Arkadaşlar bugün sizlerle beraber cips videosu çekeceğiz.
Şimdi bir takım haberler yorumlar. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun denetimi dışında uranyum zenginleştirme ile ilgili bir takım şayialar yayıldı.
Kola, cips tam boş ver, görürsünüz zaten. İlk baş kuzenim puanlayacak, seni göstermiyorum.
%60'lara ulaştığı yapıldı zamanında işte birkaç aydan falan nükleer zenginleştirmenin aşacağı şeklinde suçlamalar söz konusu oldu.
Ye bakalım, puanını bize söyle. İkisinin de tadına bak. İlk baş cipslerimizin. İşte arkadaşlar Doritos ve peynirle Lay's
Geçtiğimiz günlerde Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı tarafından işte İran'ın denetim dışı uranyum zenginleştirme faaliyetini yürüttüğüne ilişkin rapor yayınlandı.
2 dakikalığını yapamıyoruz ki. Bakın. Doritos peynirli
Yani bu mesele aslında
Buna 9.
9. Doritos peynirli 9.
çoğu konuda
Lay's'i tat bakalım.
Amerika'nın stratejik hedefine baskıyla yönlendirildiğini görüyoruz.
Yoğurtlu arkadaşlar. Biz yoğurt tutuyoruz.
Batı Avrupa devletleri zaten angaje
10.
10. 10 verdi.
vaziyette.
Çok çok
Önümüzdeki dönemde
Kolaya bakalım.
güzel.
işte son seçenek bu anlaşma yeniden bir şey sağlanırsa, işte
Şimdi kolanı da iç. Bunları yiyeceğiz. 3 kere puanlayacağız. Kola kola mük 10 mu?
10.
tarafların karşılıklı saldırılar durdurulması konusunda mutabakat sağlanırsa tekrar bu
Artı bir puan daha verebiliyorsun.
11.
anlaşma 2015'teki haramide yani Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun sıkı denetiminde olmak koşuluyla gündeme gelebiliyor.
Tamam, 11. Şimdi işte ben de arkadaşlar herkes bir tane tadıyor değil mi Serra? Bunu koyalım. İşte Doritos peynirli.
Şimdi Hikmet Bey, bu seçeneklerden hangisi öne çıkacak? Doğrusu yani bunu bilmenin zorlukları var.
Ben sana baktım. Sen yiyebiliyorsun istediğin kadar.
Pek çok faktör iki taraf arasındaki bu ihtilafın yönünün
Ben de Doritos peynirli.
Doritos peynirli.
şekillenmesinde rol oynayacak.
Kaç?
Şimdi hocam sağ olun, teşekkür ederim bu arada sevgili seyirciler.
8. 1.
Ne?
Ekranların sol alt tarafında görünen bir görüntü var.
Koyuyorum.
Orada bir açıklama metni var arkadaşlarımız tarafından yazdı ama bu çok önemli bir görüntü.
Mük. 10 tabii.
Bu görüntü de İsrail tarafından servis edilen bu görüntü.
11. Şimdi kola.
Füze taşıyan bir tırın vurulma, muhtemelen işte tankını taşıyor
11. Kola çok güzel.
Puanlıyorum şimdi ben de.
tam yol esnasında, seyir esnasında.
Tekrar Serra tadıyor. Bu sefer düşük verebilirsin.
Ama ilginç bu görüntü. Mesela ben bu görüntüyü ilk gördüğümde hocam
At ağzına. O cipsi.
dedim ki yani bu kadar göz göre göre mi taşınır Necdet Hocam?
Arkadaşlar bir tane yiyoruz. Kaç? 7.
Evet. Yani
6.
6 o kadar beğenmedim mi?
gerçekten nedir bu? Bir savaş ortamındasınız ve biliyorsunuz
Şimdi Lay's'i tat bakalım.
Hayır ben de.
bir görüntü var.
Birazdan 2 tane takacağız bundan sonra.
Sağda solda uydu teknolojisi var. Aslında yani İsrail çok iyi enformasyon kullanıyor.
At bakalım, onun ağzına atabilirsin.
Yani sosyal medyada kullanıyor, böyle bilimde
Söyle bakalım.
14.
kullanıyor.
Ay 11.
Bu mesela görüntü gerçekse değil mi diye çok tereddütlü bakıyorum ben buna.
Arkadaşlar 11 verdi. Şimdi kolasını tatacak tekrar.
Evet. Eğer gerçekse de İran tarafından bir zafiyet var.
Videonun başında yemek puanlamacı yazalım değil mi?
Değilse de bu yani böyle bir şey olması çok düşünemiyorlar.
11 mi?
11 milyar dolar.
Göz göre göre yani
Geçersiz.
Şimdi başlıyoruz Doritos'ta.
yukarıdan bakan birisi çok rahat bir şekilde böyle bir taşımanın gerçekleştiğini söyleyebilir. İsrail tarafından biraz okuyalım mı hocam meseleyi? Biraz yani İran tarafını çok okuduk da İsrail demir kubbenin bir defa yani yetersiz kalabildiğini gördü.
Tadan bir tane yiyor. Tatman için karar veriyorum. Doritos peynirli. Bu sefer çok güzelmiş. 9.
Biraz önce İrfan Hocam söyledi.
Bu sefer güzel geldi ağzıma.
Kaç?
İran'ın yani kağıttan katman olmadığını anladık.
9.
Ellerinde çok önemli gerçekten başarılı füzeleri varmış.
<clears throat> Yes.
Demir kubbe şeysiz kalıyor, etkisiz kalıyor ve İsrail insanlar böyle işte ağlıyorlar, söylüyorlar.
Yoğurtlu. 10. 1. Bu galiba kola benim değişmez arkadaşlar.
Yanı başında sanki 1,5 milyon bir Travma kalmamış gibi.
Ağırlık Açmıştım.
İsrail tarafından da okuyalım biraz bunu. İsrail halkı, İsrail'in algısı, İsrail'in halkının bu konudaki bakış açısı değişince çünkü kendilerini çok güvende hissediyorlar orada. İsrail tarafından nasıl okuyacağız bunu? Şöyle bağlamı ben burada alayım.
Şimdi tekrar Serra puanlı.
Cumhurbaşkanı şöyle bir sözü vardı.
Şimdi iki tane yiyecek.
Burada bizim nihai zaferimiz Yahudileri buraya toplamaktır dedi.
İkisinden de. Koladan da iki yudum alacağım.
Bunlar boyunca Yahudileri.
Birisini İlkini daha yemedi.
Bu Yahudileri orada tutamayan şey güvenlik algısı. Yani bu memleketlerin sırrına rağmen, yenilmezlik algısına rağmen memleketlerin oradan 400 bin, 470 bin kimi kaynaklarda, açık kaynaklarda göç var.
Yedikten sonra puan alacaksın ikisini. İkisine toplam puan vereceksin. O puanları toplayacağız, tamam mı? Bakalım kim kazanacak oyunumuzu? Kola mı?
11 milyon dolar.
Savaşmak istemeyen ve savaştan göç eden Yahudilerden söz ediyoruz.
Ya Serra doğru öyle yok.
Şimdi Tel Aviv'in vurulma görüntülerinin bu İsrail için çok
12.
En yüksek puan 11.
ağır bir travma Hikmet Bey.
İlkine kaç veriyorsun?
Orta Doğu halkları savaşa çok alışkın. Yani füze videoları çobanlar çekiyor Orta
En yüksek puan 11.
11.
Doğu'da. Evet. İslam coğrafyası
İkincisine, ikinci yerine.
11.
savaşa öyle alışkın ki artık füzeye, silaha, kurşuna.
11 11 toplam
Yani bu artık bizim için normalleştirilmiş manzaralar.
22. Şimdi Leys'ten 3 tane yiyoruz bu tur.
Fakat bu İsrail için, Yahudiler için, oradaki İsrail vatandaşları için böyle değil. Ki Amerikan-İsrail Büyükelçisi bizim için çok zor bir geceydi dedi.
Arkadaşlar çok güzel video. Biraz yüzümüz sis, benim yüzüm sisli görünüyor.
Tel Aviv'in İsrail Belediye Başkanı Tel Aviv bugüne kadar böyle bir yıkım görmedi dedi.
Değil mi? İyi ki kaç puan?
Dolayısıyla İsrail bu algıyı tersine çevirmezse eğer orada kimseyi
10.
Tamam.
tutamaz.
İkincisi fazla vermedim ama.
Sığınaklardan çıktıkları gibi göçmeye başlarlar.
Bu da 9 olsun.
Özellikle gençler. Dolayısıyla bu yenilmezlik algısının sürdürülmesi
19 evet. En yüksek puan 11 biliyorsun değil mi?
11.
anlamında bu görüntüler, evet haklısınız,
Bu kaç?
10.
Tam
Mossad tarafından özellikle
11.
11, 11, 19 kaç puan ediyor?
servis ediliyor olabilir. Fakat işin bir de şöyle bir tarafı var.
30. Leys şu an birinci.
İran'ın bir hava savunma sistemi desteğine ihtiyacı var.
Koladan 2 yudum alacaksın. İlk yudum bitirdin.
Evet hocam, S-300'ler Rusya'yla, affedersiniz hocam, son dakika arkadaşlarım bildiriyor.
İlk yudumu kaç veriyorsun? Cidden iyi olmuyor bence şu an.
İran saldırı
Kaç?
Şu anda 9 vereyim hadi.
gerçekleştirmiş, başlatmış saldırıyı.
Tabii. 11 vermiyorum ben.
Zaten füzeler ateşlenmiş, zaten vuracağız diyordu.
Tamam. Şimdi tekrar ver. 11 bence.
Bu akşam çok
Kaç?
11.
önemli saldırı gerçekleşecek diyordu.
20 puan. Serra en yüksek Leys'e verdi Serra.
Bildiğim kadarıyla 6-7 dakika içerisinde İsrail'de başlattı değil mi o füzeler?
Şimdi bende sıra.
Evet, gece itibariyle İran saldırıları başlatıyor.
Ben de Doritos'tan iki tane alacağım.
Sabah itibariyle şu an arkadaşlarımın sözlerine saldırı başlamış.
Ben bir tane alacağım. İki tane. Kaç?
Füzeler ateşlenmiş. Eğer o füzeler ateşlendiyse 6-7 dakika içerisinde bir parçalık füzeler İsrail'de oluyor zaten. Muhtemel ki efendim?
Birinci yediğime 10 veriyorum.
Evet, İsrail ordusu tarafından açıklanmış.
İkinci yediğime 11 veriyorum.
Bu erken uyarı sistemleri muhtemelen devreye girmiş.
Toplam 21 puan. Şimdi bundan iki tane yiyeceğim ben.
İran füze saldırısı başlattı diyor. Sevgili seyirciler, yanlış hatırlamıyorsam
Ondan.
Şu anda 10, 10, 11, 20, 1 ediyor.
4 ila 6 dakika içerisinde ya da 7 dakika içerisinde o 80 füzeler, süpersonik füzeler İsrail'e ulaşması gerekiyor.
Elimde Doritos var şu an. Doritos çok sevildi.
An itibariyle herhangi bir görüntü yok ama İsrail'de sirenler şu an itibariyle çalmaya başlamış.
İlk dilime 8 veriyorum. İkinci dilime 10 veriyorum. İlk dilimde 18.
Tam da bunu konuşuyorduk Behçet Hocam'la.
Ben kolamdan içerim iki yudum.
Eğer İsrail yine böyle bir yıkım, dün geceki gibi, ondan önceki gibi
İyi bir kaç?
İlk yudumum 8.
yıkımlar yaşarsa İsrail bu travmayı hızlıkla atlatamayacak anladığımız kadarıyla. Yani 2000 yıllık tarihimiz bu travmalarla dolu.
İkinci yudumum 9.
Zaten
Doritos önde ilerliyor şu an. Şimdi arkadaşlar biz biraz yiyeceğiz, sonra da tekrar videoya devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, biz biraz yedik. Şimdi bir tur daha yapacağız.
Sonra bitireceğiz.
Hadi geçelim.
Şimdi arkadaşlar en çok puan alanı, en çok puan, sonra en sevdiğimizi söyleyeceğiz. Sonra en sevdiğimiz kişi oyunu kazanacak, öyle mi? Bu kazanan olacak. Artık ilk defa böyle video çekiyorum. Kanalıma abone olun.
Kanalın adını söyle.
Benim sana bir videom var değil mi?
Hadi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar hadi turumuza geçiyoruz. Sıra bende.
kuzenimin kuzeni var. Kardeş var, kardeşi.
Arkadaşlar şimdi sıra bendeydi, ben başlıyorum.
Arkadaşlar kuzenimin bebek kardeşi var.
L ise 10 olsun.
Tamam, şimdi 6 tane yiyoruz, sonra bitiriyoruz. Biraz 3 yudum kola içeceğiz. 4 tane cips Lay's, 4 tane, 3 tane de Doritos alacağız. 4 tane Lay's, 3 tane Doritos. İlk baş koladan başlıyoruz mesela. Tersten gidiyoruz, tamam mı Serra? Kola, Lay's, Doritos bu sefer, tamam mı? Tersten. Koladan 3 yudum alıyorum. Tek diyebilir misin?
1.
Ben teklerim.
Emre bitirme.
Bir yudum.
2.
2 yudum.
4.
3 yudum.
Şimdi L'den başlıyoruz.
Ayağımda
<laughs> Ne yapma bak, lütfen yapma. <laughs> Boş ver, boş ver, tamam. <laughs>
<laughs>
Dede lütfen yapma.
Dede yapma, video çekiyoruz.
Emir sen söylesen şarkı.
Dede yapma ya, biliyorum. Yapma bak. Bak.
Bu ne lan vaziyet? Oho, bir şey bırakmamışsın dükkanda siz.
Hayır, biz markete gidip aldık bunları.
Şansa bak, Serra da gitmiş. Ben de aldım bir şeyler dedim. Devam ediyoruz.
Bunu
Dede, tek konuşmasın olur mu ya? Dede otur, ne güzel oturuyor.
Arkadaşlar.
Hayır.
<laughs>
Yapma lütfen, yapma dede.
genç ömrümün.
Ya dede lütfen yapma dede, dede lütfen.
Dede lütfen, video çekiyoruz da.
Bu kimin?
Dede, ye.
Benim yiyebilirsin. Ben yemeyeceğim.
Lütfen konuşma dede, lütfen. Bak.
Tamam.
Niye?
Video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar ben yedim.
Ben de yedim. Ben puanım 10.
Bu kadar şey yiyecek misiniz ya?
En iyisi hangisiydi Serra? Doritos muydu, kola mıydı, Lay's miydi?
L işte.
Bence de kolaydı. Hadi görüşürüz. Bye.
Bay bay.